Kur'ân-ı Kerim Elif-Bâ'sı on yedinci Ders. Harflerin şeddeli okunuşu. Eb, B, İb, B, Üb, B, Et, T, İt, T, Üt, T, Es, İsse, Üsse, Ecce, İcce, Ücce, Ehha, İhha, Ühha, Ehha, İhha, Ühha, Edde, İdde, Üdde, Ezze, İzze, Üzze, Erra, İrra, Ürra, Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe, Assa, İssa, Ussa, Allah, İlda, Ilda, Etda, İtta, Ütta, Ezza, İzza, Üzza, E'a, İ'a, Ü'a, Egga, İgga, Ügga, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını, Kur'an'ı okur ve onu aralarında müzakere ederlerse üzerlerine sekinet iner. Allah'ın rahmeti onları kaplar ve melekler de etraflarını kuşatırlar. Allah kendi katındakilere onlardan söz eder.